Bugün sizlerle birlikte kostümlerimizi göstereceğiz.
En güzel
Sonra biraz maç atacağız. Önce kostümlerimizi göstereceğiz ama.
en güzel kostümlerimizi.
Evet. Ben sadece ismini söylesem olur mu?
Güzel.
Ben sadece ismini söylersem olur mu? Ama önce sen söylüyorsun değil mi?
Söyle söyle. Evet. Ama dandik şeyler, kostümler söylemek yok.
En fazla Süper Ender.
Ha? Evet, ben başlıyorum. Zombi yanlış hatırlamıyorsam Ender'di. Lollipop gibi Lollipop gibi ile Zombi'nin enderliklerini umarım yorumlara yazarsınız. Şimdi başka ne var? Taş. Gale'da Fındık Kıran Gale ve Kaplumbağa Gale var. Sprout'ta Hareket var. Başka Lola'da Kup, Kukla Lola var. Pen'de Borsacı Pen var. Ash'te Krampus Ash ve Shinobi Ash var. Jackie'de Mürekkep Balığı Jackie var. Em'de Harajuku Emz var. Saratı Beri'de Sudatı Beri var. Jessie'de Jesse var. Sandy var. Kabus Sandy var. Süper Ender'leri gösterebiliyorduk değil mi?
Evet.
Bull'da Viking Bull, Sporcu Bull, Defans oyuncusu Bull ve Viking Bull'un farklı bir versiyonu var. Doktor Edgar var. Süper Ranger Brock sarı var. Altın Hacker Brock var. Domuz bincisi Carl ve Sultan Carl var. Colt'ta yakışıklı Colt, köpek balığı Colt ve ışık meleği Colt var. Griff'te batık sandık Griff ve Bingo Griff var. Baz'da, Bazet'te Kavucu Baz, Kavucu Baz Ender miydi?
Evet.
Tamam, Kavucu Baz'ı saymayalım. Ya, Bazet, Bazet'te Yapım, yapımcı Baz var. Leon'da Kaplan Leon bir var. Lili'de Melek Lili var. El Primo'da El Mayordomo, El Carozon ve El Rodo Primo var. Rico'da Hükümdar Rico, Ateş Böceği Rico, Muhafız Rico var. Diğerleri Ender. Başka...
Video üç dakika oldu.
Nita'da
Video üç dakika oldu.
ne?
Çok göstermeyelim bence. Video üç dakika oldu.
Tamam. Gel ayıcık Nita. Marina Bekçi Nita var. O, o zaman biraz hızlı söyleyeyim. Poco'da lanetli Poco var. Poco var. Darli'de yok. Darli'de Ender var. Full. Bo'da Zebani Bo. Barley'de Şövalye Barley Akçaş Barley. Stu'da Noel Baba Stu ve Disco Stu var. Konuşamadım. Shelly'de herkes olan Squad Buster Shelly, T S G Shelly var. Ender olmayan. Ve Dynamite'da efsanevi kostüm Robo Mike var. Son olarak Mortis'te Mortis sahilde var. Bu kadar. Evet, sıra sende.
Ben kataloğa geçip isim söylesem yeter mi?
Yeter.
Tamam. Önce kataloğu bulmalıyım. Çok fazla teklif gelmiş. Heh, burada. Tamam. Destansı. Alevli Brock galiba herkeste var. Aslan Bul. Sonra ne?
Alevli Brock. Alevli Brock mu?
Evet, öyle bir kostüm varmış. Johnny Max var. D J Ems var. Ben de. Hareket et. Lagı mı var? Hareket. Yavaş yavaş hareket et.
Evet.
Neyse ben söylemeyeyim ya. Ben söylemeyeyim. Galiba ondan kasıyor.
Söyleyeceksin. Şaka yapıyorum.
Arkadaşlar ben söyleyemedim. Çok dondu. Ha şimdi düzeldi.
Rico'da mükemmel sevgili ünvanını almayı çok istiyorum. O yüzden gel Rico. Ben Rico alacağım. Sen de en iyi oynadığın karakteri al.
İyi tamam.
Nakavtla rakibin içinden geçelim.
Dur, burası kit için iyi değil.
Hiç mi niye karakter?
Evet, yeni en sevdiğim.
Artıyı satmış, artıyı satmış, artıyı satmış.
Aslında daha iyi kit.
Bence de. Beni biliyorsun ki Rico'da hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim.
Burada Brock mu seçsem? Bak buydu. Alevli Brock bu.
Ben niye yok? Nereden aldın?
Hatırlamıyorum ki.
Şu an görmüyorsun ama kılıcı sana doğru tutuyorum. Hatırlamadığın için.
Ben de roketi sana doğru tutuyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
O zaman aynı anda hazıra basınca ateş edecekler, tamam mı?
Tamam.
üç, iki, bir.
Biraz geç bastım.
Rico vurdu. Rico vurdu ve öldürdü.
Evet. Sen önce vurdun.
Vay, rakip kolay.
Rakipte de Brock var. Burada Colt da seçilir aslında. Duvar kırıcıyı seçmişim. Ver şurayı kırayım. Rakip o, rakip o kadar da kolay değilmiş.
Abla. Tamam. Evet.
Ben sıkıştım.
Ben sonra ablam yüzünden öldüm.
Ben öldüm galiba, evet.
Ölmedim. <laughs> Ben diyorum yiyeceğim.
Az önce Gale'in sana doğru ateş edip palyaço attığını gördün mü?
Ne şeyleri
Az önce.
Abla. Markete gidip yiyecek bir şeyler alsak. Hemen maç net kaybettik.
Bu arada biliyor musun? Şu Gale var ya, sana şey attı. E, palyaço attı.
Umurumda bile değil. Daha maç atmadan palyaço atanları hiç sevmiyorum.
Sana attı ama.
Hemen karşında İsrail, karşında İsrail varmış gibi oyna diyeceğim de Amerika askerini
Evet, neredeyse imkansız gibi bir şeydi orada.
Aa, daha da düştüm. Eyvah. Kit seç. Ne olursun kit seç.
Tik mi?
Aa, bak.
Ne, ne seçeyim?
Kit.
En iyi oynadığını seç.
Tamamdır.
Bir şey diyeceğim. Rico'nun iyileştiren atış aksesuarı var ya. Takım arkadaşlarını da iyileştirebiliyor mu?
Evet. Hayır.
Tamam, ben gene de iyileştireni alacağım.
Kendini iyileştireceksin de- demek, değil mi?
Hı. Deneyelim, canın hazırlıksa bir gel. Tamam.
Evet ama ikimizin de canı azalsın. Boşa gitmesin aksesuar sonra.
Tamam. Benim gitti mesela.
Boşa harcadın ama.
Evet ne yazık ki. on beş saniye aksesuarsızım. Ya şu an diğer aksesuarı seçsem Piper ölmüştü.
İnşallah Edgar yoktur. Allah, burada Edgar var.
Sonraki tur daha güzel bir karakter seçmek lazım. Ben de çoklu top atarı seçeyim.
Neyi seçeceğim?
Çoklu top atar.
O ne ki? O hangi karakter?
Ya bu iyi ama rakibin canı hiç gitmiyor.
Ben Piper'a diyeceğim. Şöyle vurayım da rakibe ya kalkan bastı ya.
Eee ne işe yaradı?
Bilmiyorum ki.
Bir yedi daha. Bir yedi daha çıldıracağım.
En azından dokuz yüzün altına düşmedim. Ben dokuz yüzün altına düşmedim.
Ben dokuzun altına düşme imkanım yok.
dokuz yüzüm çünkü.
Neredeyse. Şimdi sana kesin önersem
Sen önerecek misin? Tamam.
güzel bir karakter önereceğim buraya. Bak Meg'in hem şeyi menzili uzak hem de canı fazla.
Bir robotlu. Robotu da var.
Hem yanına biri yaklaşırsa ultiyle de öldürürsün.
En güçlü ikinci karakter.
Birinci kim?
Ee, yani e, canı en çok diyecektim.
He.
Canı en çok ikinci karakter galiba. Robotuyla birlikte.
Birinci kim?
Frank on dört bin canı var. on üç bin de olabilir.
O işte gıcık oldum. Ömer çok canını götürme.
dört bin.
Çok canını götür.
Ben robota binmekle uğraşacağım.
Vur kaç, vur kaç. Vur kaç, vur kaç.
Ultiye biniyorum. Bindim.
Allah boşa vurdum. Ben ne yapayım şimdi burada ya?
Ömer sen niye duvara vuruyorsun? Allah niye duvara vuruyorsun ya?
Duvara mı vurdum az önce?
Evet. Bak şöylesin. Benim ek olarak hayal et.
Evet.
Bir dakika hareket edemiyorum şu an. İnternet. Benim ek olarak hayal et şöylesin.
Tamam. Hayır ya.
Ömer senin yüzünden Nikom. Kaça düştü? Nikom kaça düştü?
Bakayım mı? dokuz yüz altmış beş.
Şaka yapıyorum şaka. Davet et.
Dur neredesin? Burada.
Bak ne olursun artık güzel oynayalım. Ya da sen kendin seç buraya yakışabilecek karakter.
Bilmem uzakça yapış, yakışır galiba.
Ya yanlışlıkla attım elimi.
Kolt mu seçeyim?
Tamam.
Tamam. Koltuğumda birazcık daha az kupa.
En yakındayım. Allah'ım rakip kolay gelsin de kazanalım artık ya.
En azından Mortis var.
Tamam bunları alma ihtimalimiz var. Ya ben gene yanlış aksesuarı seçtim.
Doğru da ölüyorsun. Öldün.
İnternet yüzünden. Ay bir de modemle aynı odadayım. Nasıl internet? Ya niye bu kadar randomlar geliyor hep bize?
Bilmiyorum ki. Tamam.
Vur.
Öldürdüm.
Tek adam kaldı. Vurun.
Ya yardım etmiyor ki.
Ya bende ne işe yarıyorsun sen? Atsana. Ya Allah'ım çıldıracağım.
Boş yere kullandı ya. Duvara vurdu.
Al işte ya. Şikayet etme yok mu?
Ne? Yok mu?
Şikayet etme yok mu?
Yok ama takım arayabiliriz. Dur bir arayayım.
Aa, olmuyor.
Ya şuna bak, nereden nereye düştüm random yüzünden.
Gördün mü random ne yaptı? Beş kere vurdu, dördünü duvara vurdu, birini adama vurdu.
Onu da vuramadı ki, canı gitmedi adamın.
Evet, gitmedi bile. Ultiyi daha daha az önce olduğu yer.
Yine yanlış aksesuarı seçtim. Yine kaybettim.
Niye hep rakip zor? Arkadaşımız Minko seçmiş.
Sen çıkma çıkma çıkma.
Çıkmıyorum da vurulduk.
Ben vuruldum.
Evet, sadece sen vurulmuşsun da dikkat edin. Ya nereden biliyorlar?
Diğer aksesuarı aslında tarardım şu anda işte.
Bu aksesuarla olmuyor.
Yardıma gel, yardıma gel.
Tekledi beni neredeyse. E Miko yapamaz ki. Spike var rakipte.
Kim oldu önemli değil, yapamaz. Bizim randomları görmüyor musun?
Miko geliyor. Mandy iyi ama yapamıyor, oynayamıyor.
Bu maçı hiç oynamaz olur mu?
Keşke oyundan ayrıl tuş.
Ben çıkmayacağım Ömer.
Keşke bu...
Ömer çıkma.
Ay çıktın mı?
Evet. Ya gözüktük ya, ben gidiyorum.
Ya Miko girme girme. Oo, bizi sıkıştırdılar. Miko bir şey yapmıyor ki, bekliyor.
Ah bu randomlar. Bir maçta kazansak şaşarım zaten. Ömer niye nakavt açtın?
E sen demedin mi knockout olsun diye?
Ne zaman?
Önce çift hesaplaşma nereden? Yok knockout olsun dedin.
E, çift hesaplaşma aç.
Aksesuarı değiştirmeyi unutma.
Tamam.
Kimi seçeyim?
Ömer. He tamam, çift hesaplaşma. Harita nasıl? Benim karakterim aynı kalacak da. En iyi oynadığın karakteri seç.
Tamam, inşallah dokuz yüzün altına düşmem. Sen de bayağı bir düşmüşsün ya.
Ya bugünün başında bindim ya.
Binin üstündeydin hatta. Sonra randomlar.
Evet bindim.
Tek başımıza oynayınca kasabiliyoruz.
Bugünün başında.
Randomlar gelince olmuyor ya.
Evet. Ama böyle dedin. Senin yüzünden kaybedersek çıldırırım. Şu an kulaklığı ben değil. İki dizim takıyor, hatta resmini de atayım sana.
E, şu an maç başlıyor ama.
Vallahi mı? Başladı mı?
Başladı bile.
Yok ben kaçıyorum ya. Burada Edgar var. Ben sataşmayacağım.
Yani sataşmayacağım da. Ya modemin yanındayım. Nasıl internet yok?
Biri yok şu an yanında. Aklıma bir şey geldi. Ben birini atlarım, sen de içine girip o aksesuar atarsın. Evet evet evet. Tekrar mı saklansın?
Tamam, bu taktik işe yarar. Bu taktik işe yarar. Senin ultin nasıl doluyor yani, takım arkadaşın yardımı olabiliyor mu?
Ama
Ulti doldurmadan.
e, hayır ama kendiliğinden doluyor. Mesela doldu şu an. Yakınımıza şu menzilim yettiği birini atlarım.
Ha. Bir dakika, aksesuarım dolmadı.
Aksesuar mı dolmadı? Tamam.
Doldu doldu.
Yakınımıza gelsinler. Allah, bomba attılar.
Tamam ki.
Yakınımıza gelen biri... Zıpladım. Allah, çok geç oldu. Neyse öldü.
Öldürdüm. Öldürdüm öldürmesene de yük alacak zaman yok.
Saklan saklan. Gördüler mi? Geliyorum.
Hayır, kimse yok.
İki, bir. Güzel kurtardık. Ultim. Aa varmış.
Burada bu var. Vur. Tara.
Benim ultim yok. bin yedi yüz vuruyor bir tane oku. Ultimin gelmesi.
Ya bunlar takım olmuşlar.
Ultim geldi. Atladım. Hayır. Aks.
Hemen çok arkadayım. Vur sen.
Yes. En azından öldü. Altı yükümüz oldu.
Evet. Ama sende yok yük.
Sekiz.
O sıkıntı.
Evet. Benim ultim yeter ama ya. Üç. İki. Ne kadar çok vuruyorlar.
Alan bu kadar hızlı üç takım mı var gerçekten?
Ya ne kadar kişi var. Her yerde biri var ya.
Yanlış yere kaçtın.
Diğer tarafta da başkaları vardı. Nereye kaçayım?
İyi gaz içine atlanır mı?
O da doğru. Kaç kaybettin? Ben sıfır.
Ben de. Üçüncü olunca bir şey kaybetmiyoruz en azından.
O zaman üçüncü veya altı olmalıyız. Dört ve beş olmayız.
Biliyor musun, ben bugünün sonunda Supercell'i şikayet edeceğim.
Niye? Randoms'lardan mı?
Hatta yoruma da o, o yazacağım. O Supercell neden saçma sapan randomlar atıp duruyorsun yazacağım.
Ultim yok. Ama doldu.
Atsuri ipata. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Allah, yanlış ulti at. Yanlış ulti attım. İniyorum, iniyorum. Ultim dolsun.
Müthiş.
En azından dolsun.
En azından canıma, en azından canımın gelmesini sağladım.
Ben saklanıyorum. Gelecek mi?
Bir takımı üç saniyede yok ettik.
Allah, yanlış atladı.
Hemen kaç. Kaç.
Vuramadı. Kaç. Ne yapacağım? Allah vuruyordu. Kurtulduk.
Ben geliyorum zaten.
İyi kurtulduk bayağı.
Ne istek atıyorum lan?
Dikkat et ölme. Az önce zor ka... Şunu al. Ultim doluyor.
Aksesuarım var mı? Aksesuarım.
Basacağım şimdi, ver. Kullanayım mı?
Zor durumda bas. Şimdi basma.
Şimdi de ben de basayım.
Ulti aksesuarı doğru zamanda kullan.
Allah yanlış zaman oldu.
Zıpla üzerine zıpla.
Hayır. Tut.
Ya benim değil.
Tutturamadım.
Ömer yapacağın işe tükürüyorum ya.
Ne Dynamike de geliyor. Ya. Kazandık.
Neyse en azından kupa kazandım.
Ben yedi kazandım. Yine eski kupama döndüm ben.
Keşke ben de dönebilsem.
Böyle bir mod yok mu ya? beş yüz kazandıran beş yüz kupa.
beş yüz mü? Bana beş yüz gerekmiyor ki.
Bin, ge- bin gerek var mı?
Evet bana elli gerekiyor.
O zaman elli veren bir mod var mı?
Bilmiyorum ki, bakarız. Sen yükleri al. Sonra bir yerde buluşalım, savaşalım.
Ben şu yükle başlayayım.
Tamam.
Burada hiç kimse yokken.
Yük kasalım.
Burası da çok ıssız.
İki dakika.
Hiçbir yük yok. Aa, bir tane gördüm.
Onu ben alacaktım.
Tamam, ben vurdum.
Neyse.
Tamam. Ben alayım. Dört yük iyi ya.
İki, iki, içinde iki tane yük düştü diye gördüm yanlışlıkla.
Ultim doldu. Ultim doldu. Ha, atlamaya hazırım.
Tamam.
Gördüğüm kişiye atlarım. Bazı var mesela bize gelirse
Fazla atlasan şu an alamayız biliyorsun değil mi?
orada Bonnie var, atlayamam. Tek gördüğümde atlarım. Takım oluyorlar.
Hayır hayır. Kendi takımıyla çiftleşiyor.
Takım arkadaşıyla mı?
Evet.
E üç kişiler.
Lan!
Üç kişiler. Geliyorum, bekle beni.
O zaman siz hepiniz eşref tek.
Bize atlarsa ben de onu atlarım.
Kara geceler, kara geceler üzerime titreyen. <laughs>
Allah, yanlış oldu sanki o. Çok yanlış oldu.
Çok değil, aşırı dozda yanlış oldu.
Evet. beş saniye en azından. Şu saniye ne kadar hızlı geçiyor.
Ben şurada doğu ben çalıya gireceğim. Şurada doğu çalıya gireceğim.
Ben de kutuya girip geliyorum yanına. Bu arada çok kalamayız burada.
Ömer gözüktüm gözüktüm.
Ultim bayağı az saniye sonra doluyor. Zıpladım da. La.
Ölecek.
Bak Leon'da.
Ömer sende hiç kaçma becerisi yok.
Miraç ne oldu biliyor musun bak.
Ablam niye arıyor beni? Ömer tutsana iki dakika. Ömer iki dakika tutacağım. Ablam arıyor.
Tamam.
Alo. Tut ve.
Alo.
Tut ve. Bu ne?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.